Tabii ki e, KÜMPEM, Koç Üniversitesi Migros Perakende Araştırma Merkezi. E, benim bir projem Avrupa Birliği'nden, Avrupa Komisyonu'ndan e, Marie Curie International Incoming Fellow diye bir ödül kazandı. Bu proje gibi diğer projelerle birlikte merkezimizin amacı Türkiye'deki perakende sektörü ile akademi arasındaki işbirliğini arttırmak. Ee, hem perakende sektörünün karlılığını ve rekabet gücünü arttırmak, hem de bu konuda yapılan araştırmaları desteklemek, araştırmacıları ve araştırma sayısını arttırmak. Ee, başka bir deyişle Türkiye'deki perakende sektörünün bilimsel perakendecilik yönünde ilerlemesini e, hedefliyoruz. Tabii e, perakende sektörü dünyada e, ve Türkiye'de son yirmi yılda çok ciddi bir transformasyon geçirdi. E, Türkiye'de özellikle son yirmi yılda mahallemizdeki bakkallar süpermarketlerle hipermarketlere yerlerini bıraktılar. E, ya da mahallenizdeki butik, caddedeki butik yerini e, moda zincirlerine bıraktı. E, perakendecilik ne demek? Ürünleri müşteriyle buluşturmak demek. Belli bir ürün setini müşterilerle buluşturmak demek. Ee, bir bakkal bunu üç yüz tane ürün için kendi mağazasında çok iyi tanıdığı müşteriler için, birebir tanıdığı müşteriler için yaparken bir hipermarket örneğin on binlerce ürün taşımak durumunda ve on binlerce ürünü yüzlerce lokasyonda çok farklı müşteri tiplerine sunmaya çalışıyor. Bu da e, çok kompleks bir sistem yaratıyor. Bu kompleks sistem içerisinde karar verme mekanizmaları, karar verme biçimlerinin de değişmesi anlamına geliyor. E, bu komplekslik tabii ki hayatı zorlaştıran, e, zorlaştırmakla birlikte aynı zamanda da iyileştirme fırsatlarının, iyileştirme e, potansiyelinin yüksek olması anlamına geliyor. E, birlikte bir alışveriş merkezine gitsek, dolaşsak sizle, e, iki tip verimsizlik göreceğiz perakendecilerde. Birincisi, bir sürü mağazada e, büyük vitrinlerde yüzde ellilere varan, altmışlar, yetmişlere varan indirimler göreceksiniz ve içeri girdiğimiz zaman e, bazı ürünler yığın yığılmış ve çok büyük indirimlerle elden çıkarılmaya çalışıyor. Bu ne demek? Perakendeci bu ürünleri beğenmiş, getirmiş, müşteriye satmaya çalışmış, müşteri beğenmemiş, e, doğru planlanamamış ve elde kalan bu ürünleri e, çok büyük indirimlerle, kardan çok büyük kayıplarla elden çıkartmaya çalışıyor. Hatta bazı ürünlerde zarar e, etmesi söz konusu. Bunun adı stok maliyeti, kalan stok maliyeti ve bunun şirket karlılığına etkisi çok büyük. E, bir de madalyonun öbür yüzü var. Aynı mağazada e, bazı ürünleri istediğiniz müşteriler istedikleri ürünleri bulamayabiliyorlar. Örneğin e, moda sektöründe yapılan araştırmalardan biliyoruz ki bir mağazaya giren ve belli bir ürünü almak konusunda karar vermiş olan müşterilerden üçte biri istedikleri ürünü istedikleri renkte, istedikleri bedende ya da tarzda bulamadıkları için elleri boş olarak çıkıyorlar mağazadan. Bu ne demek? Her üç müşteriden birini kaybetmeniz demek. Kayıp satış olması demek. Ee, şirket seviyesine baktığınız zaman da bu iki yüz milyon liralık bir şirketin, yani yıllık cirosu iki yüz milyon olan bir perakendecinin aslında üç yüz milyon liralık bir perakendeci olma potansiyeli olduğunu fakat bunu kaçırdığını, kaçırdığı anlamına geliyor. Bu, peki bu iki tip verimsizliği tamamen elimine etmek mümkün mü? Değil. Çünkü çok fazla bilinemeyen faktör var. Fakat e, iyileştirmek mümkün mü? Elbette ki mümkün. Sistematik yaklaşımlarla e, bu iyileştirmeleri e, başarmak, kayıp satışları azaltmak örneğin mümkün. Ve yapılan çalışmalardan, gördüğümüz örneklerden de biliyoruz ki e, kayıp satışları küçük miktarlarda bile azaltmak net karlılığın iki üç puan artması anlamına geliyor perakendeciler için. Şimdi moda bir deyiş var bütün aslında endüstrilerde. Big data, yani büyük veri. Pera, bu büyük veri aslında perakende, büyük veri perakende sektörünü de çok ciddi şekilde etkileme potansiyeline sahip. Türkiye'de de dünyada da. Ee, neden? Çünkü bir perakendeci günümüzde inanılmaz miktarlarda veri topluyor. Gün be gün binlerce ürün için, yüzlerce lokasyon için e, her gün e, fiyat, stok hareketleri, e, hatta müşterilerinin e, Facebook'ta ne yaptıkları, müşterilerinin web sayfasında hangi ürünlere baktıkları, hatta kameralarla müşterileri takip edip e, mağazada nereye bakıyorlar, ne almayı düşündüler, ne almayı düşünmediler şeklinde inanılmaz büyük bir data veri setiyle karşı karşıya, veri setine sahipler. Fakat e, yıllar önce Amerika'da duyduğum bir bir perakende yöneticisinden duyduğum bir sözü söyleyeyim. E, We are awash in data but starving for information. Yani e, veri denizinde yüzüyoruz, veride, veri içinde boğuluyoruz ama bilgiye açız, bilgiye muhtacız. Bu aslında perakende sektörünün durumunu çok iyi açıklıyor. Çok büyük veri setleri var. Fakat bu veri setlerine e, doğru bakabilme, e, doğru detayda bakabilme, e, yorumlayabilme ve bundan karar alabilecek bilgi çıkarabilme yetisi çok kısıtlı. E, Bilimsel perakendecilik de iki şey yapıyor bu konuda. Birincisi, bu veri denizi içerisinde nereye bakılması gerektiğini ve istatistiksel modeller kullanarak e, aslında yorumlanabilecek, karar alınabilecek e, bilgi üretilmesini sağlıyor. Bu sistematik bir yaklaşım da olabilir ancak. E, bu konuda akademik çalışmalar da var. Başarılı uygulayan perakendeciler de var. E, örneğin şu üzerimdeki gömleği, gömleğe çoğu perakendeci Türkiye'de e, satışlarına bakarken toplam zincir seviyesinde kaç tane sattığına bakar. Ama buradan aslında gerekli bilgiyi göremezsiniz. Bu sadece bilginin bir kısmı. Belki de A mağazasında bu gömleğin large bedeni, büyük bedeni e, yığılmış ve satamaz dururken B mağazasında e, da large beden yok satmış olabilir. Haftalar öncesinden bitmiş olabilir. Bu ne demek? İki tip verimsizliği de yaşıyorsunuz fakat bundan e, bunu görüp buna göre karar almak e, ve stok hareketleriyle, fiyatlandırmayla ya da sezon öncesi planlamayla bunu e, bu tip durumları azaltmaya çalışmak mümkün. Fakat bunu verilerden görmediğiniz müddetçe bu değişiklikleri yapamayacağız. E, ikinci tarafı da bilimsel perakendeciliğin e, bu toplanan bilgiyi kullanarak matematiksel modeller aracılığıyla, optimizasyon modelleri aracılığıyla e, daha iyi karar vermek, karar verilmesini sağlamak. E, yöneticilerin tecrübelerini, çevre hakkındaki, makroekonomik faktörler hakkındaki, moda sektörü ise e, trendler hakkındaki bilgileriyle birleştirerek daha iyi karar vermelerini sağlayabilecek karar destek mekanizmaları e, yaratmak. E, bu sayede perakendeci her gün az önce bahsettiğimiz yüz, binlerce ürün, yüzlerce lokasyon için stok kararları, satın alma kararları, fiyatlandırma kararları, indirim kararları, e, hatta her mağazada kaç kişi, hangi saatte kaç kişi çalıştırdığına dair, çalıştırması gerektiğine dair kararları daha iyi bir şekilde verebilir. Bunu e, yapabilen ya da bu, bu, konu, bu yönde değişik projeler yapan başarılı perakendeciler Türkiye'de de e, var.